Hepiniz hepinize hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta size inanılmaz bir tohum göstereceğim. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane tohumumuz var elimizde bugün. Siz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel bir like oranı gelirse arkadaşlar bunun başka bölümlerini de çekeceğim. Böyle inan inanamayacağız Minecraft seedlerinden. O zaman hazırsanız seed, seed'imizi göster, seed'imizi yazayım. Hmm. Evet. Arkadaşlar tohumumuz bu. İyice bakabilirsiniz ve tam baktınız. O zaman hadi bakalım. Tohumu size göstereceğim. Bakalım tohum nasıl bir şeymiş. İzlediğimde arkadaşlar çok bu tohumu ilk gördüğümde abi çok saçma bir şeyler gördüydüm. Ama kendimle değil arkadaşlar. Kendi şeyimle değil. Başkası yazdıydı, onu da gördüydüm. Evet. Açılıyor. Şimdi abi diyeceğiniz köy var. Köyün nesi ilginç? Şimdi siz tabi abi demezsiniz de pek. Bakın arkadaşlar, dünyanın en ilginç tohumu. Bakın. Şu tapınağın içinde arkadaşlar, şu tapınağın ortasında arkadaşlar şu yamacı yere çıkmış. Daha sonra arkadaşlar köy köyle yan yana olması da arkadaşlar ayrı bir konu. Yani hani şu tapınak olabilirdi de bu birazdan daha uzağında olabilirdi yani. Bak köylere saldırıyorlar. Yani bu tohumu mu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü hem işinize yarar. Dikkatli bir şekilde buradan çıkarsınız. Buradan eşyaları alırsınız. Sonra buranın aşağısından arkadaşlar eşyalar alırsınız. Burada bir de demirci varmış.
Dediğim gibi arkadaşlar, tohumumuz böyleydi. Bu tohumu yazdığınız zaman, başlattığınızda arkadaşlar, karşınız oyuna girince arkadaşlar karşınıza bir köy çıkıyor. Köyden biraz ilerleyince arkadaşlar burayı buluyorsunuz hemen. Hayatta kalmada oynarken çok işinize yarar. Evet, bugünkü videomuz bu kadarcık kısaydı. Siz aşağıdan videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar kırk abonede bir sürprizim var. kırk abonede bir sürpriz yapacağım size. Onu da arkadaşlar bir iki üç güne falan açıklayacağım. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.